Merhabalar, Selman Ayçiçek, Ihlamurkuyu Birlik Spor Teknik Sorumlusuyum. Bu sene U16'ya ben baktım. U16 A'da 12. grupta şampiyonluğa oynadık. Geçen hafta ligimiz bitti. İkinci sırada bitirdik. U14 grubunda yine A'dayız, şampiyonluğa oynuyoruz. Bu devam eden liglerimiz. Şu an çalışan grubumuz U14 proje takımı. Bizim proje takımlarımız da var, pilot takımlarımız da var. Öncelikle kuruluşumuz 2019 yılı, yani 4 yıl oldu. Bizim yaklaşık futbol okulu, altyapılar 850-900 civarında öğrencimiz var. Bunların altyapısı U11 grubuyla başlıyor. U11, U12, U13, U14 A'dayız, U15 A'dayız, U16 A'dayız, U17 A'dayız. Yani bütün yaş gruplarımız A kategorisinde ter döküyorlar. Çocuklarımız okul dışında kötü alışkanlıkları bırakıp burada spor faaliyetlerini yapmalarına bizler de yardımcı oluyoruz. Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunuyum. 10 yıldır beden eğitimi öğretmeniyim. Burada Ihlamurkuyu Birlik Spor Başkanımız Murat Aydın, Genel Koordinatörümüz Hamdi Yaşar önderliğinde hizmet vermeye çalışıyoruz Ümraniye Belediye'mize. Ümraniye Belediye'mizin bize çok destekleri oluyor. Malzeme konusunda, gerek işte servis konusunda, gerekse yaptığı turnuvalarla Minik Kramponlar turnuvasında birinci olduk. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her şey için teşekkür ediyorum. Buradaki yaş grubumuz 2011 yaş grubu ama bunlar bir yaş büyük. U14 yani 2010 yaş grubunda şu anda aktif ligdeler. Bizim öncelik hedefimiz tabii ki kötü alışkanlıklardan tamamen kurtulup, işte bu kötü alışkanlıkları da sadece kullanım maddeleri değil, işte telefon, bilgisayar, televizyon gibi bağımlılık yapacak Alışkanlıklardan da kurtulmaları ve tabii ki çok güzel liglerde, iyi liglerde, üst gruplarda, elit takımlarda özellikle top oynamaları için biz de onların hedeflerine ulaşması için yardımcı oluyoruz.